Hmm, sabah olmuş ya. Nurettin.
Efendim kanki ya, sabah mı olmuş?
Evet sabah olmuş. Gel elimizi yüzümüzü yıkayalım sonra kahvaltıya gidelim. Gerçekten çok acıktım.
Ben, ben de çok acıktım kanki. Kanki bu arada bugün şey e, e, Kadir kandili kandili mübarek olsun kanki.
Seninki de.
Hadi gel şimdi elimizi yıkayak.
Burada biz neden buradayız? Daha yeni fark ediyorum. Biz yine evde değil miydik?
Evet. Hemen hemen aşağıda annelerimizi sormamız lazım.
Dur ben elimi yıkayıp geliyorum.
Tamam aşağıda yıkarım.
Geliyorum kanki dayan.
Tamam kanki ben seni aşağıda bekliyorum.
Şuradan atlıyorum.
Atla kanki.
Oh.
Kanki ben şöyle elimi yıkayayım.
Tamam ye. Yani yıka.
Sormasın. Bum baba ev yıkaması gibi yok. Yine eve taşındık. PlayStation, Xbox. Efsane şeyler. Oo, kanki geliyorum.
Kanki seni bekleyelim yarım saat. Anne ya bizi niye buraya getirdiniz? Biz yeni evimizde daha eğlenceliydi ama burası da güzel tabii ki. Burası da güzel ama gerçekten niye bizi buraya getirdiniz ki? Oğlum ya orası çok güzeldi. Biraz e, şey oldu. Nasıl açıklasam size bilmiyorum ama neyse siz kahvaltıyı da isterseniz hemen onu yapalım. Sucuklu yumurta.
Tamam tamam. Sucuklu yumurta.
Evet mükemmel.
Ya efsane.
Burada bekleriz sucuklu yumurtayı.
Oh! Kanki.
Ne oluyor?
Sonra, sonra hemen sucuklu yumurtamızı yemeliyim. Çünkü okula gideceğiz.
Hadi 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 hadi.
O, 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 okullar tatil olmuştu ama herhalde açılıyor. Açılıyor mu?
Yok tatil olacak bugün.
Evet bugün tatil olacak. Aç, açıldı.
Hadi sucuklu yumurtayı. Kanki biz neden? Anneciğim biz çıkıyoruz. Görüşürüz.
Efendim kanki.
Biz, biz çıkıyoruz. Değil mi Nurtin?
Evet biz çıkıyoruz, hadi gel arabanla gidelim.
Hadi. Arabamı da burada unutmuşum. İyi ki kimse çalmamış.
Araban niye burada?
Hadi gidelim.
Ya bizim markamız vardı Nurettin. İsmi neydi ya?
Nuri Kara.
Nuri Kara.
Ama şu an telefonumuzun markası arabamızın markası değil.
Niye ki?
Arabamızda bir bozukluk oluştu. Zaten bazı günlerde biliyorsun arabam tamirdeydi. O yüzden şey oldu.
Herkes kanki bir baksana bir hızlı gidelim ya.
Kanki turbo taktırdım. Bak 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 bak.
İyi kanki efsane gidiyorsun.
Bununla tur atarız okulun sonunda.
Olur olur, ben de ben de arabamı getireyim, ben de böyle bir full basarak ilerleyeyim.
Evet kanki yarış da yaparız.
Şöyle güzel park edelim.
Turbanın güzelliğine bak kanka önce.
Evet mükemmel. Daha fazla da açabilirim ama ben açmıyorum.
Hiç zaten bizde böyle küçük, boyumuz küçük olduğu için böyle full torbayı açarsak zaten drift atıyor. Drift, e, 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 drift atarsa kendi şey e, e, bir çarparsak ölebiliriz ve film bitebilir. Allah korusun ya.
Evet.
Allah, Allah hiç alışkın öldürmez.
Hadi gel sınıfa girelim. Burası sınıfımız değil.
Bu sınıfımız değil.
Tabii tamam. Kanki buraya çok iyi şeyler gelmiş.
Evet kanki. Restoran gelmiş buraya.
Kanki burası çok iyi. Buraya bir daha basketbol yapabiliyor muyuz?
Kanki yapabiliyoruz.
Oo kanki, kanki oturma yerleri gelmiş.
Uy kanki sen gel hadi.
Kanki mükemmel. Basketbol zamanı. Daha zamanımız var. Hadi basketbol zamanı.
Uy girdi kanki girdi.
Şöyle atayım.
Ben de attım.
Hadi. Uy, ikimiz, ikimiz aynı anda soktuk kanki.
Hadi atalım. Üç, iki, bir.
Hoppa.
Ba. Aa!
Aa, ikimiz de tabii.
Üç. Evet, ikimiz, ikimizin de girmedi.
Üç.
Şu an çarpıştılar girdi.
Üç, iki, bir.
Evet.
Benimki çok yukarı gitti. Arda be. Az kalsın giriyordu. Bu kim?
Üç. Evet, bu kim?
İki, bir. Ben attım.
İki, bir.
Abo!
Aa, ben sokamadım.
Soktum.
Hadi üç.
İki, bir attım.
Bir. Ben de attım.
Hadi bu sefer üç, iki, bir diyelim çünkü ders başlayacak.
Üç, iki, hadi bakalım.
Üç, iki, bir. Hadi.
Olmadı.
Olmadı. Hadi.
Üç, iki, bir.
Koş koş derse kalacağız. Aa biz, biz geldik. Selamünaleyküm öğretmenim.
Aleyküm selam olsun.
Biz buraya oturuyoruz.
Evet hocam ya.
Evet çocuklar, dersimiz matematik. iki artı iki, beş eder.
Hocam bu ne biçim İngiliz? Bu ne biçim matematik?
seksen bir çarpı otuz bir, seksen bir, seksen bir eder. Yani bin sekiz yüz seksen bir.
Hocam seksen birde Mustafa Kemal Atatürk doğmadı mı?
Evet oğlum, matematik de o zaman kırıldı zaten.
Ya hocam nasıl konuşuyorsunuz? Bir kapıyı sıyırmışsınız siz de daha.
Lan bana öyle mi diyorsun? Ben seni disipline gönderirim. Hocam sakin olun ha. Sizi böyle paramparça ederiz.
Çünkü, çünkü biz Nuruttin Karabaş dünyasındayız. Yani bizim dünyamızda istediğimizi yapabiliyoruz. Ve şehrimiz değil de. Sadece bu ligde bizim şehrimiz olur ve bizim dediklerimiz olur.
Bak hocam bizi dinle, yoksa seni burada teker teker öldürürüz.
Evet bak sonun çok fena olur ha. Var ya bak şuradan hemen bir dürbünümü takarım. Şimdi böyle pat pat pataklarız ha.
Akşam sen uyuyunca böyle brrrr diye seni öldürürüz.
Burnunu burnunu sikeriz.
Aynen işin bitti senin. <laughs> Ben belediyeye gidiyorum. Ben belediyeye gidiyorum.
Ben de hadi gel kanki gidecek belediye.
Bu öğretmeni istifa edecek.
Evet niye?
Allah Allah ya Resulallah.
Ben öğretmen mi varmış? Bizim dünyamızdan kovacağız. Gel arabayı birlikte gidelim.
Evet.
Kanka bu sefer benim arabamla gidelim. Dur pokus pokus abrakadabra bra bra bra.
Kanki zaten şurası ama ben kendi arabamla gideceğim ya.
Tamam kanki benim arabam da çıktı. Dur ya çıkmadı kanki. Yanlış araba geldi. Oğlum bak şiirim güzel çalış. Pa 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 araba pokus. Sen bana pokus. Araba gel pokus. Yeşil ol pokus. Kanki araba geldi ama yeşil değil.
Şimdi onun büyüğüne kadar.
Yeşil ol pokus.
Fokus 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 yeşil al fokus.
Şak.
Oo benim de çok iyi işe yaradı.
Ben şimdi hızını arttırıyorum. Hızı arttırıyor.
Ben turbo da açtırdım kanki çok iyi.
Kaç? Bir, bir mi turbo?
Evet benimki bir.
Bir, bir mi?
Hazır mıyız?
Hazırız. Üç,
İki, bir, hadi gidelim.
Aşan!
Uh geldik.
Kaç güzel ya.
Lan kaç kişiye geldik? Burası burada yok belediye. Wow.
Aa kanki.
Kanki ne yapıyorsun? Üstüme çıktın.
Kanki burada kaldım ben. Çıkmam lazım.
Kanki dur fokus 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 abrakadabra. Karabaş'ın arabası düz dursun vardır.
O çıktı kanki.
Evet ben sana ne dedim?
Şehrimiz efsane karşı derken kanki ben geldim. Uf, efsane park ettim kanki ben arabamı.
Kanki nereye geldin ya?
Kanki arabamı mük park ettim. Baksana. Gel bak hemen.
Hemen geliyorum kanki.
Hemen gör bir bok arabamı. Efsane park etmişsin. Değil mi? Bak drift atarak park ettim ben bu arabayı.
Abi çekilin ya. Biz burada belediye başkanıyız. Önüme çıkamazsın.
Onu bu dünyada atacağız.
Ay. Seni bu dünyadan yok ederiz.
Ve ömür boyu gelemeyecek.
Seni bu dünyadan sileriz gideriz.
Ve ömrü boyu bir daha gelemez.
Evet. Hadi gidelim kanki. Ben biraz yamuk fark ettim arabama neyse.
Ben de fark ettim şu an.
Gel bankadaki paraları sayalım.
Dur kanki sen say, ben de hemen şuraya benim bir resmimi koyacağım.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin.
Bin mi?
bin, bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin.
Hadi geliyorum.
İki dakika sonra. sekiz bin dokuz yüz, dokuz bin, dokuz bin yüz, dokuz bin iki yüz, dokuz bin üç yüz, dokuz bin, dokuz bin dört yüz, dokuz bin beş yüz, dokuz bin altı yüz, dokuz bin yedi yüz, dokuz bin sekiz yüz, dokuz bin dokuz yüz, on bin. Kaç on bin tane var, haydi gidelim. Niye bu polisler geliyor ya buraya?
He, Herhalde bizim öldürmeyi öldür, öldürmek için değil, bu dünyadan kovmak için geliyorlar kanki.
Evet kanki, SWAT ekibi.
SWAT ekibi.
Arabamızı binmişler Arda Güler, sen bunu nasıl yapabilirsin?
Arda Güler!
Sen İspanya'da değil misin?
Sen İspanya'da değil misin? Öküz oğlu öküz.
Arda Güler ne yapıyorsun sen? Neyse ya. Allah Allah ya Resulallah.
Gel kanki gidelim. Gel gel arabaya bin. Bir araba.
Eve gidelim, canım sıkıldı.
Üç. Dur batak batak kanki. Üç. Dur dur. Açımızı da açalım hemen böyle. O, of.
Ben de hemen açayım. Kanki ben de yapıyorum. Kanki yapmayın şimdi, çok kötü ses var.
Kanki üç, iki, bir.
İki, bir, bas! Ters köşeye gittik.
Olsun kanki. Kanki sen hemen gel. Dur ben geleyim.
Dur kanki ben gelirim.
Kanki ben drift atıyorum ya.
Kanki ben müthişim.
Kanki ben hep bu arabada drift atıp duruyorum ya. Niye?
Kanki turu. Çünkü çok hızlı araba baksana. Şu okulun yanından geçiyoruz.
U dokuz basıyor ha.
Bu mükemmel ya. Ya, ya bu Nuri Kara arabası çok iyi değil mi ya?
Efsane basıyor kanki.
Evet.
E, e, benim de arabam Nuri Kara arabası. Kanki geliyorum. Beni bekle. Kanki geliyorum, beni bekle. Ben ters köşe. Hayır. Oo.
Kanki eve gidelim. Hadi evde buluşuruz.
Hadi görüşürüz.
Habidi habidi habidi. I'm a cup of
Efsane bir gün yalan yalan.
Hep beraber yaka.
Hadi hadi gidelim. Bizim kapılar acaba ne yapıyor yine ya? Bilmiyorum ki kanki. Ee, e, e, gidelim bir bakalım. Hadi.
Biz geldik lan.
Geldik.
Uyanın.
Uyanın. Ne var ki? E, uyanın.
Hadi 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 hadi.
Da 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 da.
Neyse kanki bu kadar şov yeter. Ne oldu, ne yapıyorsunuz burada?
Ya ne yapayım işte ya. Bu küçük falan çıkıyoruz.
Hmm, tamam.
Kanki bizim bizim spalar geliyor.
Hı? Abi ya, siz neden buraya geldiniz? Gelin buraya. Gelin lan buraya, ne yapıyorsunuz siz burada? Gidin buraya gelin.
Kanki gel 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 buraya hemen hemen.
Kanki orası kapalı.
Orası kapalı, nereden gideceğiz biz?
Kurtarın bizi, hoppa hoppa.
Hoppa
Dans ettiriyoruz bunları.
biz buradan kaçabilir miyiz acaba?
Hadi zıplıyor zıplıyor.
Kanki ya arkada çimenlik yer var, oradan çıkabiliriz.
Aa, kanki ben kurtuluyorum. Kanki bizim spider hala peşimizde.
Buraya giremez Ali. Buraya giremez, yasak.
Ne?
Ben kurtuldum.
Ben de kurtuldum kanki. Gel şimdi eve girek. Dur dur kanki senin yanına geliyorum. Kanki bak hemen aşağıdayım seni zıplıyorum şu an.
Tamam kanki ben de geliyorum.
Kanki bizim uykum geldi.
Benim de ya. Gözlerim az kalsın kapanıyor.
Hadi uyuyalım ya.
Evet çok uykum geldi benim de.
Hmm.
Çıkalım şuradan.
Şeyleri giyelim, pijamaları giyinelim, uyuyalım.
Evet.
Yok kanki ben girdim içeri.
Ama ben sıfır kollu giyineceğim kanki.
Ben yani zaten yaz yaz geldi resmen. İlkbahardayız kanki.
Evet havalar da çok sıcak.
Evet aşırı sıcak hatta ne sıcak.
Hemen giyinelim. Oh giyindik valla.
Oo kanki mis gibi olduk ya. Gerçekten.
Bacaklarım havada geliyor hemen şöyle.
Tamam. İyi geceler kanki.
İyi geceler.